Antalya'dan, mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle taneli tarhana çorbası yapacağız. Çoğu insanın çok aşina olmadığı bir tarhana bu. Tam yerinden, yöresinden, yaylalardan yapan çok değer verdiğim bir ablamdan aldım pazardan. Gerçekten şifa deposu. Hadi o zaman yapımına geçelim. Çok fazla yapmayacağım. dört adet koyuyorum. Üzerine su koyuyorum. Bunu bir gece önceden bekletmek gerekiyor. Ben sabahtan ıslatacağım. üç dört saat sonra yapacağım. O yüzden şöyle birazcık da kettle'dan su dökeceğim. Bunu da öğrendim. Ilık suya ıslatabilirmişiz. Tarhanalarımın erimesini bekliyorum. Yalnız benim gözüme bir az gözüktü. dört tane. Şöyle beş tane atacağım. Şimdi tarhanalarımıza bakıyoruz. Bayağı yumuşamış. Ilık suda üç saat bekledi. Mümkünse akşamdan ıslatırsanız çok daha rahat dağılacaktır. Hepsi paramparça oldu zaten şu şekilde. Önceden ıslayınca kolaylıkla parçalanabiliyor. Aslında ben bir hata yaptım. Direkt tencereme ıslatmam gerekiyordu. Aklıma gelmedi o. Bir de kaseyi kirlettim boşu boşuna. Direkt tencerenize ıslatın ki böyle çözdürdükten sonra ocağa alırsınız ki iki tane bulaşık olmamış olur. Ocağımıza aldım. Toplamda dört su bardağı su koydum. Bir su bardağı daha ekliyorum. Yani beş su bardağı su oldu. Duruma göre ilave edersem zaten paylaşıyor olacağım sizinle. Yoğurdu görüyor musunuz? Yoğurt oranını ne kadar güzel. Biraz önce parçalarken taneciklerini o kadar güzel kokuyordu ki bir parçasının tadına da baktım. Şu an bile çok lezzetli. Hele yapınca hiç düşünemiyorum. Kaynamaya başladı. Kısık ateşte kapağını kapatacağım ve kaynamaya devam edecek. on beş dakikadır kaynıyor. Suyunu da bayağı çekmeye başlamış üstelik. Artık tarhanalarımız pişti. Çok da güzel kokuyor. Taneli kalacak tarhanalarımız. Ve üzerine su ekleyeceğim şimdi. Suyunu çekti çünkü kaynar su ekleyeceğim. Özellikle ben şöyle iki bardak daha ekleyip bakayım. Bir tık daha ister gibi gözüküyor. Şöyle karıştırınca zaten yoğunluğundan belli olur. Böyle bir bardak daha ekliyorum. dört bardak daha toplamda su ekledim. Kaynamaya başlasın. Daha sonrasında da sosuna geçeceğiz. Tarhanamız tekrar kaynamaya başladı. Onu küçük ocağa alıyorum kenara. Bir kaşık tereyağına, zeytinyağı isterseniz zeytinyağlı da koyabilirsiniz. Şimdi içine iki diş şöyle sarımsağımı atıyorum. Rendelediğim sarımsağımı tereyağıyla şöyle bir kokusunu çıkartıyorum. Hemen şöyle bir dakika bile olmadan salçalarımı da atıyorum. Ve şimdi salçalarımızı da kavuruyoruz. Kavrulduğunu zaten bu şekilde anlarsınız, artık dağılır. İçine kuru nane atıyoruz. Kuru nane de olmazsa olmazı. Şöyle bir de onu çeviriyoruz. Şimdi yemeğimizle buluşturma zamanı. Şimdi çorbamıza geri geçelim. Oh mis mis mis. Şöyle iki kaşık Sosun içine alalım ki güzelce homojen bir şekilde komple karışabilsin. Buna ne diyorlar? Avcar diyorlar. Avcarını al, yaptık. Üzerine şöyle ekledik. Temperleyerek yaptım bunu ki homojen bir şekilde karışsın. Siz isterseniz bu aşamada içine haşlanmış nohut da atabilirsiniz. Ben atmamayı tercih ettim. Kendi yaptığımız tarhanalara ben mutlaka içine haşlanmış nohut da atarım. Çok seviyorum çünkü. dört beş dakika kaynadı ve artık tarhanamız tamamen servise hazır. Taneciklerini asla blenderdan geçirmiyoruz. Orijinalinde kalmasını istiyoruz. Zaten bu tarhananın güzelliği de o. Hadi geçelim servisine. Gerçekten buram buram şifa deposu harika bir çorba oldu. Şimdi tadına bakmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. Hiç tuz atmadım bu arada. Sadece sarımsağı ezmek için çay kaşığının ucuyla tuz attım, sarımsaklar fırlamasın diye. Harika bir çorba oldu. Şöyle hele bir de tırnaklı pideniz varsa üzerine şöyle atarsanız gerçekten müthiş bir çorba oldu. Hmm. Sıcak sıcak. Kanalıma hala abone değilseniz ki abonesinizdir diye düşünüyorum. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir dahaki video için haberim olsun diyorsanız bildirim zilini açmayı, düşüncelerinizi, eğer siz farklı yapıyorsanız sizin yörenizde bu tarhanayı nasıl yapıyorlar, sizin yörenizin tarhanası nasıl, yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıklı, musmutlu günler diliyorum.